Galatasaray Teknik Patronu Okan Buruk'un bugüne kadar teknik direktörlük kariyerinde kazandığı kupalar şöyle sıralanıyor: Süper Lig Şampiyonluğu, iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş, Galatasaray. iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört, Galatasaray, iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi üç, Galatasaray, iki bin on dokuz ila iki bin yirmi, Başakşehir Türkiye Kupası, iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş, Galatasaray. iki bin on yedi ila iki bin on sekiz, Akhisarspor Türkiye Süper Kupası, iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört, Galatasaray. M U K A V E L E S I bitiyor. Elli iki yaşındaki başarılı çalıştırıcının Galatasaray'la mukabelesi bu sezonun ardından tamamlanacak. Ancak konuyla ilgili bir endişe yok. Tarafların yollarına devam etmesi bekleniyor. Son günlerde ise yine Okan Buruk'un ilerleyen dönemlerde A milli takımın başına geçebileceği konuşuluyor. Fatih Terim örneği Galatasaray Kulübü'nün bu konudaki tavrı ise net. Bir gün böyle bir durum söz konusu olursa, hocanın hem kulübünü hem de Ay Yıldızlı ekibi aynı anda çalıştırması istenecek. Daha önce Fatih Terim'le ilgili benzer bir durum yaşanmıştı. Ve yaşananların sonucu pek hayırlı olmamıştı.